Sizlerle Brawl Stars videomuzda sizlere birazcık bilgi vermek için buradayız.
Evet.
Şimdi arkadaşlar nasıl kazanılır onu açıklayacağım.
Evet. Onu açıklayacağım.
Onu göstereceğim yani. Evet arkadaşlar. Hemen tek hesaplaşmamıza giriyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar.
Başla. Arkadaşlar bu arada oyunun taktiklerini gösteriyor şu an.
Evet arkadaşlar, çimenlere saklanıyoruz.
50
Ve burada güvendeyiz arkadaşlar. Yani savaşçı sayısı azalana kadar çimenlerde bekleyin.
So awesome.
Çimenlere yaklaşan adamlar olursa onlara saldırın ve onları alın. Evet arkadaşlar. Şimdi
Leave me alone.
evet arkadaşlar, yakınımızdaydı ve ateş ettim. Onun enerji küpünü aldım arkadaşlar.
Great, now everyone hates me.
Ve hala devam ediyorum. 4. sıraya girdik arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz. Çalıları kontrol edebilirsiniz böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine çalıda saklanıp
Great, now everyone hates me. Don't touch the
böyle çıkıp onu öldürebilirsiniz arkadaşlar. 3 kişi kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. İkinci sıraya giriyoruz. Evet arkadaşlar.
I low-key want to win this game.
Şu an orada bir kapışma var. Arkadaşlar
Don't be salty.
M.
sadece biz baş başa kaldık arkadaşlar. Evet işte böyle dediğim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazandık. 10 kupa oldu, 10 kupa aldık.
I low-key want to win this game.
Birinci sıradayız. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar.
Ben
Şimdi sizlere de biraz da şundan bahsetmek istiyorum. Nasıl kulüp kurabilirsiniz? Evet arkadaşlar, şu sağ ekran, yani sağ tarafta gördüğünüz şu tuşlarda yani benim kulübüm şu an var tabi de. Evet arkadaşlar. Kendi kulübünüze, yani o sizi herhangi bir kulübe katıyor. Ama siz o kulüpte, yani şurada kulüp oluştur, yani ben oluşturdum buradan işte oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, size biraz da nasıl ücretsiz kostüm kazanabilirsiniz onu anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi sağ üst köşede 3 tane çizgi var. Ona basıyorsunuz. Ve Supercell ID yazıyor arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz en aşağıda. Ve böyle bir şey çıkıyor. ID yazıyor arkadaşlar. Bu karttan, yani Brawl Stars kartım benim. Bu kartın aşağısındaki linke tıklıyorum. Ve burada bir şey oluşuyor arkadaşlar. Burada işte Brawl Stars'ın bedavaya verdiği ödüller var. Ben tabi ödüllerimi aldım arkadaşlar. Puanım azaldı. Yani puanım azaldı. Evet arkadaşlar. Profilimin hemen yanındaki şu çizgiye tıklayıp burada görevler var. Bu görevleri tamamlayabiliyorsunuz. Tamamlayıp puan kazanabiliyorsunuz. Bakın, görev tamamlanmış. Bu puanı kazanmışım. Buradan o şeylerle, o puanlarla bu ödüllerden alabiliyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.